Feel uninvited. Left home in West L A, I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me.
I'm so divided, starstruck, but hate has got some indecisive. I'm overfighting, I just can't wake up, call and sleep alone.
Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum, çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Bu arada şuradaki sivilcemi görmezden gelirseniz çok mutlu olurum. Biraz görüntü kirliliği yapıyor biliyorum ama ne yaptıysam geçiremedim. Bugün de uzun zamandır olduğu gibi evdeyim. Evdeyiz. Ee, arkadaşlar lütfen işiniz olmadığı sürece markete ya da eczaneye, hastaneye gitmeniz gerekmediği sürece evden çıkmayalım. Bu özellikle virüsün yayılmaması için çok önemli. Ee, Sağlık Bakanımızın çağrılarına uyalım lütfen. Ee, ben de uzun zamandır evdeyim dediğim gibi. Bugün de size evden sesleneceğim. K P S S çalışma videosu olarak planladım bu videoyu. Ee, gelin o zaman başlayalım çalışmaya. Şimdi ders çalışmaya başlamadan önce ki size evde ekmek yapımını göstereceğim. Ayrıca uygulamalı olarak göstermiş olacağım. Ee, biz birkaç haftadır kendi ekmeğimizi ekmek makinesiyle kendimiz yapıyoruz. Ee, size de bunun nasıl yapıldığını göstermemi isterseniz bir video çekerim ayrıca. İsterseniz şimdi ekmek yapmaya gidelim. Zaten ekmeğin pişmesi üç saat alacağı için orada da ders çalışacağız. O sırada da ekmeğimiz pişmiş olacak. Şimdi sizlerle birlikte ekmek yapacağız. Yani daha doğrusu ben malzemeleri koydum. Eğer isterseniz benden size tarifi ayrıntılı bir şekilde çektiğim bir videoda yayınlarım. Ya da alta yazarım tarifi. Ee, gelin başlayalım o zaman. Güzelce öncelikle malzemeleri koydum. Unumu, suyumu, şekerimi, her şeyimi koydum. Pardon, tuzumu, şekerimi koymadım. Ee, ondan sonra bunu güzelce böyle karıştırıyoruz. Aşağıdan yukarıya olacak şekilde. Gördüğünüz gibi bunu toparlayıcı hareketlerle hamurumuzu aşağıdan yukarıya olacak şekilde iyice karıştırıyoruz.
Koyduk. Bu arada kusura bakmayın, pijamalarım gözüküyor. Normalde çekim yapacağım için altı çekmek planımda yoktu ama şimdi ekmek makinesini salona koyduk. Size söyleyeyim, bu ekmek makinesi üç saatte pişiriyor arkadaşlar. Tam üç saatte. Yani Allah'tan bu ekmeğin acil bir durumu yok. Yarın ekmeği. Bu yüzden üç saatte göze aldık. Şimdi isterseniz başlayalım çalıştırmaya. Şöyle göstereyim size, üç saate ayarlı zaten. Şuradan başlatıyorum. üç saat sonra görüşmek üzere o zaman. Merhaba arkadaşlar. Ben bugün kendime yapılacaklar listesi hazırladım. Matematikten permütasyon, kombinasyon, olasılık ve karışık test olmak üzere test çözeceğim. Geometriden analitik geometriye giriş yapıp test çözeceğim. Coğrafyadan coğrafi konumdan üç test çözdükten sonra tarihten genel tekrar yapacağım. on dördüncü videoyu izleyeceğim.
Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me.
I'm so divided, starstruck, but hate has got some indecisive.
Yeniden merhabalar. Şimdi saymanın temel ilkesi konusundan şu aşinadan e, soru matematik soru bankasından biraz test çözdüm dediğim gibi. Saymanın temel ilkesi permütasyon ve olasılık çözmeye çalıştım bugün özellikle. Onları çözdüm. Sizlere de göstereyim şöyle. Şuradan başladım. Şöyle. Evet. Şöyle. Şöyle gitti. Şimdi de biraz şu testleri çözeceğim. Ay konuşamadım. Şu testleri çözeceğim. Ee, bu hangi yayında? İşte bunları da kopardım. Bunları başlayacağım şimdi de.
I'm overfighting. I just can't wake up, call and sleep alone. This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice, so no, no. Don't slow me down, don't wanna do this solo.
Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.
Şimdi testleri e, matematikten permütasyon, kombinasyon, olasılık testlerim bitti. Geometriye geçeceğim. Analitik geometri çözmem gerekiyor bugün. İşte ondan iki test, üç test falan çözdükten sonra yine sizinle beraber olacağız inşallah.
Feel uninvited. Left home in West L A, I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love
Şimdi analitik geometriyi çözdüm. Ee, saatlerimiz akşam dörde doğru geliyor. Ama şöyle bir sorun var. Analitik geometride bayağı yapamadığım şey çıktı. İşte arkalardan falan baktım çözümlerine bazılarının. Ama yine de şöyle gördüğünüz gibi genelini çözmüş bulunmaktayım. Yani burada dokuz soru var. dokuz sorudan üç tane falan yanlışım çıktı. Geometride zaten iyi olmadığımı söylemiştim. Geometride değilim. Bu yüzden diğer kitaptan çalışmaya başladım. Karekök'ten. Ee, Karekök sıfırdan. Oradan da başladım. Şimdi ama buradan da sorularını çözmeye karar verdiğim için aşinalığını da çözüyorum.
me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. It's solo. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Help, you're a drug to me. I just can't get enough. I know this is love, so come close to me while we're still young. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me.
Touch me, touch me, touch me, touch me, touch me, touch me, touch me.
Ee, bu arada size göstermek istediğim bir kitap var. yedi İklim'in e, K P S S iki bin yirmi Matematik Geometri Cebimdeki Notlar adlı küçük kitabı, cep kitabı. Ee, şimdi ben mesela ders çalışırken ya da test çözerken genellikle bunun yanı başında bulundurmaya özen gösteriyorum. Matematik çözerken ya da geometri çözerken, özellikle geometri çözerken, formüllere bakarken çok böyle faydalı oluyor. Size de tavsiye ederim bu kitabı. Şimdi ekmeğimiz olmuştur. Aa, annem onu fırından çıkarmıştır diye düşünüyorum herhalde. Çünkü üç saati geçti biraz. Gelin bakalım fırından çıkmış sıcak ekmeğimiz nasılmış. Evet arkadaşlar, üç saatin sonunda ekmeğimiz sonunda çıktı. Gördüğünüz gibi kesiyorum. Sizin için kesiyoruz. Şu an o kadar sıcak ki ellerimiz yanıyor ama sırf size göstermek için keseceğiz. Bakın içine de, içi de aynen böyle. Şurasında biraz un kalmış ama. Ama tadı gayet güzel oluyor. Sizi temin ederim.
I'm overfighting. I just can't wake up, call and sleep alone. This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice, so no, no. Don't slow me down, don't wanna do this solo.
Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.
Benim videom bu şekildeydi. Umarım videomu sevmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen aşağı yorum olarak bırakın. Ve kanalımı desteklemek için lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.